Herkese merhaba. Esrayla Keşfet kanalıma hoş geldiniz. Daha önce bir çilek ekme e, deneyimimiz olmuştu hatırlarsanız. E, maalesef hiçbir tohum çıkmadı, filizlenmedi. Genelde de izlediğim içeriklerde maalesef toprağa ekilenlerden bir iki tane ya çıkıyor ya çıkmıyor. Artık bana da sormaya başladınız o tohumlar ne oldu diye. O tohumların hiçbirisi çıkmadı arkadaşlar. Herkes ne verim aldıysa sera yönteminden verim almış. Araştırmalarım sonucunda ben de artık sera yöntemini denemek istedim. Bütün tohumlarımı burada bu deneyimde kullanacağım. Bunun için böyle peçeteler ıslattım. İlk olarak peçetelerimi sermekle başlıyorum. Normal peçete serip tohumdan sonra fısfıslama yapanlar da var. O şekilde de yapılabilir. Böyle ben ıslatmış olduğum peçeteleri iki kat gibi, biraz ince geldi bir kat serince, iki kat gibi sereceğim. Evet, şimdi seramız hazır. Sera içinde böyle normal dışarıda kullandığımız kaplardan bir tanesini kullanıyor olacağım. Daha önce tohum nasıl çıkarıldığını göstermiştim. Yine göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu çileklerden ben kesik almıştım. Ee, önceki videomda anlattığım gibi Konya yolu üzerinde çilek satan yerden çilek almıştık. Oradaki çilekler çok hoşuma gitmişti ve böyle hemen kesip almıştım. Şu şekilde parmağınıza sürttüğünüz zaman zaten tohumlar direkt dökülüyor. Şimdi bu tohumların tamamını ben bu e, seramın içine serpeceğim. E, ne kadar çok olursa en azından beklediğime değer diye düşünüyorum. Zaten elimde de çok fazla yok ama önceki diktiğim seferde biraz kıyamamıştım hepsini koymaya, ya tutmazsa diye. İyi ki de koymamışım. Çünkü bir tane bile çıkmadı maalesef onlardan. E şöyle de bir şey olabiliyormuş. Bazı tohumlar dolu, bazı tohumlar boş olabiliyormuş. Ki o sebepten de çıkmamış olabilirler. Onu tam bilemiyorum. Ama denediğimde maalesef herhangi bir verim alamadım. E, şöyle de bir şey. Burası Kayseri. O dönem ve daha sonrasında havalar gerçekten çok soğuk seyretti. Havalar dolayısıyla da olabilir. Bunda artık Nisan'ın ortasındayız. Umarım güzel sonuçlar alabiliriz diye bir ümitle yola çıkıyorum. Bütün tohumları bu şekilde alıyorum. Bütün çilek tohumlarını çıkardım. Şimdi bir de şu kapak tarafına biraz tohum çıkardım. Bunlarla da şöyle bir şey denemek istiyorum. Bir videoda görmüştüm.
Ee, bildiğiniz bu aloe vera yaprağını alıyorlar. Kesip içine tohum ya da dal gibi bir şey koymuşlardı benim gördüğüm. Şimdi tam hatırlayamıyorum. Onu deneyip bunu da toprağa gömeceğim onların yaptığı gibi. Biraz da onun için ayırdım. Yani son çileklerimi kullandığım için, ille de bir verim elde etmek istediğim için şu an her yolu denemeye karar verdim. Şimdi şuradan şöyle kesiyorum. Evet. Şimdi benim bu saksım küçük olduğu için bu benim normal bir çiçek saksım. Toprağının da çok <laughs> verimli olduğu söylenilemez ama şu an elde bu var ve bunu kullanacağım. Bunu şöyle üç parçaya keseyim. Elime yapıştı. Evet. Şimdi buraya tohumlardan koyacağım. Ay ne güzel güneş geldi. Şöyle deneyelim. Bizden önce bu yöntemi deneyen var mı bilmiyorum. Ama işe yararsa da çok güzel olur yani. Şöyle bakın, bu tohumları koyuyorum. Yani diyorum ya, elimdeki bütün tohumları, yeter ki bir sonuç alayım. Evet, herhalde bu kadar yeter. Çok sık yapmanın da belki zararı olur, bilmiyorum. Şimdi bunları bunları da ortaya bir yere koyayım şöyle. Şöyle koyup üstünü kapatacağım. Bir de buna yapayım aynı işlemi. Ya gerçekten bu çilek o kadar güzel bir çilekti ki. Yani bazı çileğin kokusu olur, hiç tadı olmaz. Bazısının tadı güzel olur ama o kokuyu size vermez ya. İşte bu tam anlamıyla kokusu, tadı yerli yerinde olan bir çilekti. Ee, bahçe sahiplerine de Konya yolu üzerinde aldığımız çilekçiden de sordum. Bu nasıl üretebilirim diye. O da biz fideden üretiyoruz. Belki tohumdan da olabilir ama zor da olabilir, olmayabilir de demişti. Yani ben de oldurmaya bütün yolları deniyorum şu anda. Şunu da mı yapsaydım demeyeyim. Olursa da mutlu olayım. Şimdi bunları size yapım aşamasında en başlangıçta paylaşıyorum ki bir ay sonra falan e, yaptığım zaman belki şu an siz de yaparsınız evinizde. Sonra birlikte çıkıp çıkmadığını değerlendiririz. Şimdi evet, biraz da şu küçük parçaya koyalım. Evet, bence bu da denemeye değer. Değişik bir yorum katmış olayım ben de çilek üretimine. Bunu da yine şöyle koyuyorum.
Ve ay üst üste yapıştılar. Ama en azından tohumlar da o kadar yapıştı ki hiçbir yere gitmiyorlar. Şimdi üzerlerini şöyle hafifçe kapatıyorum. Hı, şöyle biraz elimle bastırıp toprağın içine girmesini sağlayayım bari. Evet, hem çok dibe olmamış oldu. Bence güzel oldu ya. İnşallah umduğum gibi olur. Can suyumuzu verelim. Haydi bismillah. Evet. Bakalım sonuçları hep birlikte göreceğiz. En çok da bunu merak ediyorum. Çünkü sanki sera yönteminden zaten gelecekmiş gibi. Hmm, belki bu saksıyı balkonda da bırakabilirim toprak içinde olduğu için. Şu an öyle düşündüm. Bence bunu balkonda bırakayım. Güneş alması fayda olur belki. Şunu şöyle bir kapatalım. Bütün tohumlar düşsün. Tamam, gördüğünüz gibi baya baya doldu bu. Yani hiç boş alanı kalmadı diyorum ya, elimdeki bütün tohumları şu anda buna harcadım. Umarım iyi bir sonuç alacağım. Şimdi bunun da üzerine kapatıyorum. Haydi bismillah. Yani çok mutluyum bu defa. Şimdi diyorum ya, beraber benimle de belki yapmak isterseniz diye düşünerek bu videoyu paylaştım. Ee, bunu yaklaşık kırk gün sonra, bir ay sonra da olabilir. Ee, tekrar açıp sizinle paylaşacağım. Aynı şekilde aloe veralı olanı da e, bildirimlerinizi açın bunun için. Ben de hatırlatıcımı kuracağım. kırk gün sonra bunun kapağını açıp e, sizinle birlikte bakacağız bakalım neler olmuş. Şurası biraz havada kaldı. Buraları bir yapıştıralım. Kenardan, çünkü içeriği gördüm. Kalsa sanki şöyle yapışık daha iyi olacak gibi hissettim. Evet. Harika. Ben şu aralarda <laughs> bir iki kalan tohuma bile şu an kıyamıyorum. Yani inşallah çoğu çıkar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar e, umarım çilek filizlerim oluştuğunda yine görüşür. Bunların filizlerini, fidelerini diker. Çileklerini de yediğimin videolarını gösteririm umarım. En çok istediğim şey bu. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.